Şş. Şş, o kadar da kötü bir şey yapmadık be aga.
Şşş. Ne yapıyorsun oğlum öyle kadına kur yapar gibi?
Ha? <laughs> Ha? Mal.
Beni yalnız bırakın. Çık.
Hey! Hey! Al. Al. <laughs>
Oh.
Bu ne?
Para. Transfer parası. <laughs> Ya korkma lan korkma. Dokunmadım o garibanların paralarına. İrfan köpeğinin parası bunlar. Zaten çoğunu da garibanlara dağıttım. <laughs> Onlar da yanlarında parayla seyahat ediyorlar, farkında değiller. Ya aga bizim de kenarda üç kuruş paramız dursun. Bunun yarını da var. Ne olur ne olmaz.
O katillerin parası mı lan şimdi bu?
Değil kardeşim. İrfan'ın paraları. Yani artık bizim paralarımız. Bu bizim İrfan'dan aldığımız ilk şey. İlk defa bugün kazandık kardeşim. Biz bir yemin etmedik mi? İşte bu onun parası. Biz bugün ilk defa kazandık.
Dokunma. Dokunma oğlum.
Ne yaparsan yap, kehanetler gerçekleşmek için var. Senin ellerin artık kirli Ecevit.